Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. En son biz Nether'a gitmiştik. Netherite kazmıştık ve Netherite'larla ben bu zırhları yaptım. Şimdi şunları bir alayım. Giyelim. Dur şunu da alayım. Evet, böyle duruyoruz şu anda. Arkadaşlar bu videoda Nether'a base kuracağım. Şimdi base malzemeleri için bize ametist biyomu lazım. Ametist biyomu da duyduğuma göre yağmacı karakolların altında oluyormuş ve yağmacı karakolu da şansımıza hemen burada. Evet arkadaşlar, şimdi burada yağmacı karakolumuz vardı. Hatta burada köpeğimiz de ölmüştü. Acaba nereden kazsak çıkabilir? Şu etrafı bir inceleyelim. Burada su var. Hmm, bence dur hele. Bence en uygun şu kısım. Tam bu kısım. Buraya kazmaya başlayalım. Aa bakın şimdi bir sertliğe geldik. Galiba bu amatist biyomu. Evet, burası ametist biyomu. Ama benim ışığa ihtiyacım var. O nasıl olacak? Of ya, ışığı. Dur neyse, şuradan çok hafif gözüküyor. Hemen şöyle kazalım. Oo arkadaşlar bayağı şeyimiz oldu. Evet arkadaşlar bayağı bir şey oldu. yirmi tane o beyazlıktan, on iki tane de bloktan, on tane de şunlardan oldu. on üç tane olsun. Arkadaşlar bunlarla Nether'a çok güzel bir base kurabiliriz. Sizce?
Evet arkadaşlar, şöyle kırıyorum. Yani bu kadar blok yeterli mi bilmiyorum. Ama sanırım yeterli. Şimdi biz nereden geldik? Şuradan gelmişiz. Evet arkadaşlar, bir sürü amatesimiz oldu. Lan arkadaşlar, orada biri var. O da kim? Bir dakika. Sen de kimsin lan? Bir dakika. Lan niye bana vuruyorsun?
Asıl sen kimsin? Bu iş ben buldum.
Lan burası benim evim. Yürü git lan.
Bu iş ben buldum.
Bak ben buranın kralıyım, seni öldürürüm ha. Netherite zırhım var.
Kralı mısın? Ha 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 ha. Anca rüyanda.
Bak döverim lan seni.
Dövemezsin. Dövemezsin ki nanik nanik.
Lan.
Pış gibi dom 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 dom.
Ulan bu amatis parçasını kafana geçiririm he.
Ha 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 ha. Ha ha kaç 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 kaç.
Ne yapıyorsun lan sen?
Bir şey yapmıyorum, ağacına bakıyorum. Ben aslında bir iyilik perisiyim. Adi bir dünyana gelebilirim.
Lan bu nasıl iyilik perisisin? Sen yeşilsin bir kere.
Boş ver orasını sen.
Of tamam, bari çimenlerimi kırma. Döverim seni.
Etrafa bakıyorum işte.
Peki bir şey diyeceğim.
Etrafın çok güzelmiş.
Sen niye buraya geldin? İyilik perileri sadece iyi kalpli insanların yanına gelir.
Çünkü sen ilk kalplisin.
Ee, peki bana ödül olarak ne vereceksin? Masallarda böyle olur.
Sen gerçekten o masallara inanıyor musun?
Evet.
O masallar gerçek değil ki.
Ee, o zaman bana ödül vermen lazım.
Ee, ona arasında ben.
Bu arada dur, ben sana chatten bir şey yazacağım. Tamam mı?
Tamam yaz. Yaz. Bakalım ne yazacağım. Bekliyorum seni.
Al oku bakalım bunu. Videodayım yazdım chat'e. Hadi git buradan. Buradan git.
Gitmiyorum.
Gidiyorsun.
Gitmiyorum.
Gidiyorsun.
Gitmiyorum. Havaya bakıyorum. Biraz da kanatlanacağım. Şaka yaptım. <laughs> Havada pis pis giderler.
Oğlan bak sinirlendirme oğlum, ben döverim.
Sinirlendim istersen.
Sen kaç levelin var lan?
İki.
Benim on üç. <laughs>
İnanmıyorum.
İnanmazsan inanma lan.
Bu gerçeği değiştirmez.
Neyse dur, ben Nether'a gidiyorum.
Siyasete bağlı.
Ben Nether'a gidiyorum.
Nereye gidiyor? Hadi. Gel buraya please.
Burada ya. Yani hem opera dinleyeceksiniz, hem rock dinleyeceksiniz. Müziğin insanlar üzerindeki etkisi koku gibidir. Mike Oldfield akademisyen mi? Üniversite mezunu mu? İrlanda'daki şato.
Ve evet arkadaşlar. Şimdi base'i ben bir yere ha bunu şuraya kurabilirim base'imi. Şimdi başlayalım duvarlarını örmekle. Duvarlarını örelim base'imizin. Arkadaşlar az önce de iyilik perisi geldi ya. Bu nasıl iştir? Ya çok garip şeyler yaşadım az önce. Ama olsun. Lan yanlış koydum. Aha bakın şimdi bu gece boyunca uyuyor. Yatağa girmiş.
Seni duyabiliyorum.
Lan sen nasıl beni duyuyorsun?
<laughs>
Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Sen beni nasıl duyuyorsun ayıptır sorması?
Duyuyoruz işte.
Dur yanına geliyorum dur.
Gel gel. Gel gel. Gel hadi.
Zaten kuvarsım da bitti.
Dünyaya mı gelmen gerek? Hadi o zaman.
Videoda olmak istemiyorum.
Videodan başlamıyorum.
Neden?
Çünkü ben iyilik besinleri kimse görmemeli. Tek sen görebilirsin.
Yo, yo görecek, görecek, görecek.
Neden vuruyorsun bana?
<laughs> Kaç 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 kaç.
Şimdi ben normal moda geçerim. Neden kılıç alırım, seni pataklarım.
Benim de toprağım var lan, toprakla seni döverim.
Bak mı?
<laughs>
Benim ta birinci sınıftaki arkadaşımın adı Toprak lan.
Arkadaşlar burada bana chatten bir şeyler yazıyor. Kapattın mı diyor. Ben no yazacağım. Bakalım ne tepki verecek bize. Tepki. <laughs> Ne?
Böyle.
Neyse arkadaşlar ben tekrar kazmaya gidiyorum. Lan oyundan ayrıldı. Neyse. Çok garip birisiydi. Balık yedim. Evet, çiğ balık da yedik. Şimdi gidelim.
Şu anda bir hiçliğin içerisinde gibiyim. Hiçbir şey gözükmüyor.
beş yüz lira ve üzeri gaz alımında elli lira otogaz puan.
Arkadaşlar şu anda pistekten fazla kuvarsımız oldu. Ee, şurada da bir tane var. Arkadaşlar ben buraya nereden geldim ya? Çıkışı bulamıyorum. Of, çıkış nereden? Neyse o zaman dur. En tepeye bakalım. Aha bak şurada bir boşluk var. Hatta dur ya, çıkarken de kazalım. Koyamıyorum. Tam yukarımda blok var.
Şu anda bu kadarcık kazabildim. Şimdi arkadaşlar bakacağız, çıkışa ulaşacağız. Şu anda koyuyor muyum, koyamıyor muyum o da belli değil. Acaba şu anda koyuyor muyum?
Abi ne diyor?
Diyor ki bir gün boyunca uyanık kal, tamam mı? Arkadaşlar Master Chef buldum. Yani My Chef buldum. Pardon, Master Chef nereden çıktı? Ah, ha yok bu karakolmuş ya. Tahta görünce bir an öyle sandım. Neyse dur, bizim yer neredeydi? Ha şurada. Şu anda bir stekten fazla kuvarsımız var. elli altı tane amatisimiz ve yirmi altı tane amatist parçamız var. Neyse gidelim bakalım.
Sınayla duruyorum.
Lan tövbe yarabbim. Lan iyilik perisi ne koyuyorsun lan sen oraya? Döverim vallahi seni.
Hiç veremezsin. İstediğini koyarım. Koyarım koyarım.
Ağacımı kırmış pisliğe bak. Lan sen pislik ağacımı niye kırıyorsun? Eşşoğlu eşek.
Kırarım. Kırdım. Hatta bir sürü odunum oldu.
Eşek, öldüreceğim lan seni, öldüreceğim.
Odunum oldu.
Seni öldüreceğim lan.
Hayır hayır.
Ulan chat'i oku bakalım.
Ha. Bu arada neden bu kadar değişik yürüyor diye sormayın.
Ulan üstüne iyilik perisisin, neden ağacımı kırıyorsun?
Demek tekine yaptın ha.
Evet. Tekne yapıp buradan kaçacağım.
Ulan öldürürüm lan seni.
Artık uçma özelliğimi kaybettim.
Heh, oh oldu. Lan eşek!
Tekne.
Kırma lan ağacımı. Arkadaşlar ben sonra bunları video dışında düzeltirim. Siz hiç merak etmeyin. Dur o do.
Düzeltme. İnşallah düzeltemezsin.
Ulan gel lan sen buraya. Sen gel lan buraya.
Ben neden böyle yaptım?
Bak yanlışlıkla domuzuma vurdum senin yüzünden.
Bak ben de seni bununla döverim.
Ulan gel lan buraya. Döverim seni. Benim netherite zırhım var lan. Bir cana bile canım gitmedi. Gelmiş bana kürekle vuruyor iyilik perisi.
Ama büyülü kıyarı.
Sana savaş ilan ediyorum.
Kabul etmiyorum. <laughs>
Sakin neredeydin diyor. Bana chatten şu anda sen niye bana chatten bir şeyler yazıyorsun?
Sakin neredesin?
Sana ne? Ametist biyomundaydım.
Allah Allah. Ametist biyomunda ne yapıyorsun sen? Göbek dağıtıyorsun.
Sana ne? Şimdi arkadaşlar base'imizi yaptığımız yer en son burasıydı. Kalan steklerimizle de yapalım. İnşallah o iyilik kendisine iyilik perisi diyen kadın yine gelmez.
İyilik space'i seni duyuyor.
Lan gelmiş.
<laughs>
Arkadaşlar ben böyle etrafını bu kuvarslarla kapatıyorum.
Bir şey söyle. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim? Videodasın, farkındasın değil mi?
Neyse söyleyeceğim. Bana ne? Söyleyeceğim.
Söyle.
Sen, ben seni izliyorum her zaman görmez olup.
Hı.
Sen çok iyi şeyler yapıyorsun ama bu ay, bu ay geldiği için artık bir daha gelmeyeceğim. Sadece seni merak ediyorum böyle. Bakalım beni görünce hangi tepki vereceksin diye.
Ee, burada chatten bana ev mi yazmışsın? Neden kendi ağzını söylemiyorsun? Canım istedi. Canım istedi.
Canım istedi.
Tamam o zaman ben de sana chatten cevap veriyorum.
Ha. Ya, var ya dünyayı mı? Benim çok saçma şakalarım var. Benim buldum. Ben çamaşır tırmanayım mı?
Tırmanma.
Neden?
Kaplumbağa dedim.
Aklımdan geçeni söyledin.
Çünkü ben çok iyi biriyim.
O zaman neden senin dünyana geldim ya? Keşke gelmeseydim geldim güne. Neyse.
Sen de chatten bir şey söyledim. Hadi sıkıysa söyle. Bakalım.
Yo, cevap vermiyorum, cevap vermiyorum lan. YouTube'a yollayacağım ve herkes senin iyilik perisi olduğunu görecek.
Görsünler, ben de onların yerine ışınlanıp öldüğüm böyle kimse kimseye yaramaz.
Lan ulan bir git ya.
Başım
Bari nedir mı mahvetme eşek.
ederim, ederim, ederim istediğim kadar ederim. Bak ederim.
Arkadaşlar bu arada aralara biraz ametist de koyuyorum güzellik katsın diye. Zaten güzel ama daha da güzel olsun.
Bir şey söyleyeceğim ben sana. Burası neresi lan? Neresi?
Nedir burası? Burası cehennem, şeytanın olduğu yer. Hadi sen git buradan.
Ne?
Arkadaşlar geri kalanını böyle ametistle yapacağım. Şu kısımlarda fazla kuvars oldu. O yüzden kuvarsımız bitti diye düşünüyorum. Şunları ametist yapacağım.
Ne yapıyorlar? Tepemdeyim. Benzinin üstüne bak İsmet yetinden anlarsın. Benzinin üstünü bozayım mı?
Bozarsan döverim seni.
Bozarım. Bozuyorum şu anda.
Seni vallahi öldürürüm.
Bir şeyler yapıyorum.
Neredesin sen? Neredesin?
Bir şey yapıyorum. Buradayım. Hello kid.
Mantar mı topluyorsun?
Evet. Mantar çorba yapacağım.
Lan ışınlandın mı lan sen?
Çorba yapacağım.
E yap bakalım.
Mantar çorba.
Aa burada arkadaşlar hatırladınız mı? Netherite var burada. Hatta dur birazcık kassam mı?
Mantar çorbası yapacağım ve sana vereceğim.
Arkadaşlar şu anda bana chatten ikide bir bir şeyler yazıyor. Benim kazmam yok diyor. Bak bende var.
Ya. Dur ben şimdi bir şeyler yazıyorum. Sen okursun onlarda. İstediğin kadar, tamam. Tamamdır. Heh, tamam.
Hı hı.
Kitap okuyormuş gibi yapıyorum vallahi ben de. Neyse iyidir vallahi. Zaten peysine gelişti vallahi. İyi olur.
O hazine haritası mıydı?
Evet.
Bana ver yoksa seni öldürürüm.
Bilmiyorum. Chatte yazarsa veririm. Belki ama o da. Chatte yazarsa ben.
Niye chatten?
Ben chatte yazmayı çok sevdim.
Tövbe yarabbim. Arkadaşlar böyle oldu. Nether tuğlası karışık. Ee, şey
Ama siz karşı.
ya dur, amatist karışık, kuvars karışık.
<laughs>
Bence çok güzel bir base oldu. Ben burayı ileride geliştiririm de. Hatta dur. Şuraya bir tane, bir dakika. Ha, şurada şuraya belki gizli sandık odası yaparım. Çok güzel olur. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun.
Dur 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 dur. Dur dur.
Görüşürüz.